Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sevgiyle baktığınız, sevgiyle yaptığınız her şeyde mutlaka bir bereket ve bir güzellik saklıdır içinde. Ben de gönlümü verdiğim mutfağımda sizler için bir şeyler hazırlamaya çalışıyorum. Bugün de gördüğünüz bu çilekli çikolatalı tatlıyı hazırladım. Buyurun isterseniz mutfağa geçelim ve yapım aşamalarını hep birlikte gözden geçirelim. bir litre sütü koyduğum tenceremi ocağıma aldım. Henüz altı kapalı. İçerisine yüz elli milim ölçüsünde çay bardağıyla toz şekerini ve iki yemek kaşığı normal un, iki yemek kaşığı da nişasta kullanacağım. Buğday veya mısır nişastası hiç fark etmez. Daha sonra bunları iyice çözülene kadar çırpacağım. Topaklanmaması için. Artık altını açtım ve sürekli karıştırmak suretiyle krema haline gelene kadar pişirmeye devam ediyorum arkadaşlar. Hemen hemen de olmak üzere zaten. Ocaktan almadan bir yemek kaşığı tereyağı koydum içerisine. Bir de bir paket vanilini ilave edip iyice karıştırıyorum ve altını kapatıp ilk buharının çıkması için bir kenara alacağım. Bu arada krema dökeceğim borcam tepsisinin tabanını Hindistan cevizi ile kaplıyorum. Bu daha kolay çıkmasını sağlayacaktır kremanızın. Üzerine de petibör e, kare bisküvi ama kakaolu bisküvisini şöyle alt zeminini kapatacak şekilde sırayla diziyorum. E, bunlara herhangi bir işlem yapmadım arkadaşlar. Yani ıslatma sütle veya Nescafe ile falan ıslatma yapmadım. Çünkü kremam yeterince sıcak. Onun sıcaklığı bunu yumuşatmaya yeterli olacaktır. Kremam daha fazla soğumadan hemen bisküvilerin üzerini kapatacak şekilde boca ediyorum. Üzerine şöyle kaşıkla tamamını kazıyacağım, bir aldırayım azıcık. Çocuklar çok severler böyle tencere dibini kazımayı gerçi ama özellikle çikolata olduğu zaman tabii ki. Bu arada daha önce şöyle ince ince dilimlere ayırdığım çilekleri kremamın üzerine hiç soğutmadan hemen yerleştiriyorum. Bunun yerine tabii ki değişik alternatifler kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani muz olabilir, kivi olabilir veya işte ne hangi tür meyveyi arzu ediyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ben çilek kullandım. Bu şekilde her yerini kaplayacak şekilde diziyorum. Şimdi üzerinin sosunu hazırlamak istiyorum. Şöyle iki buçuk su bardağı kadar sütümü tencereye aldım. Ee, ve hazır çikolata sosu kullanacağım. Çok daha pratik oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Tam da kıvamında oluyor.
İçine boşalttıktan sonra iyice çözülene kadar ocağı açık tutmadan önce karıştırıyorum. Daha sonra altını açıyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Zaten kaynamaya başladıktan sonra iki üç dakika kaynaması kıvam almasına yeterli olacaktır. Ama mutlaka karıştırmaya devam edelim. Altını tutmasın. Kaynama işlemi bitene yakın şöyle bir yemek kaşığı kadar kahvaltılık çikolata vardı. Onu ilave ettim ama hiç şart değil. Elinizde yoksa katmadan da sadece çikolata sosu da gayet e, güzel olacaktır. İlk buharı gittikten sonra hemen tatlımın üzerine şöyle bir kapatacak şekilde gezdireceğim. Ben sosu hazırlarken tatlıyı dolaba koymuştum. Hafif çekmiş, çok da güzel olmuş. Artık sosunu yerleştirebiliriz üzerine. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Her yerini de kapladı. Şimdi dolaba koyacağım. Şöyle biraz dinlensin. Ondan sonra üzerinin süslemesine geçeceğim. Yaklaşık ben dört saat kadar beklettim. Tabii vaktiniz varsa bir gece önceden de yapabilirsiniz. Daha güzel sonuç elde edersiniz. Bu arada üzerini şimdi şöyle bıçakla kesmiyorum komple. Sadece çizikleri atıyorum. Karelerin yerleri belli olsun. Ona göre süslemesini yapacağım. Yerlerini de belli ettik. Şimdi artık tam ortadan ikiye böldüğüm çilekleri dilimlerin ortasına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Bu arada videomu biraz hızlandırdım arkadaşlar. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Şimdi de e, geniş kısımlarına şöyle birer çay kaşığı kadar e, tam bir çilek görünümü kazandırmak amacıyla çam fıstığı koyuyorum. Sevgili arkadaşlar, yalancı çam fıstığı tozu nasıl elde edilir? Daha önceki videolarımda paylaşmıştım. E, linkini sol üst köşeye bırakıyorum. Onu tıklayarak e, nasıl elde ettiğimizi de pratik olarak görebilirsiniz. E, gördüğünüz gibi tatlımız hazır. Hemen dolaba koyacağım. En az üç dört saat kadar dinlendirdikten sonra servise hazır hale gelecek. E, vaktiniz varsa tabii ki her zaman dediğim gibi bir gün önceden yapmanız çok daha güzel sonuç elde etmenizi sağlayacaktır. Buharlaşmamasını engellemek için soğuduktan sonra üzerine e, streç geçirip öyle dolapta beklettim. Böylece kabuk bağlamasını da engellemiş olduk. Gayet güzel yumuşacık bir dokusu var tatlımızın. Şöyle orta kısmından bir dilimi çıkarıyorum.
Gördüğünüz gibi harika olmuş. Altta kakaolu bisküvi, üzerinde beyaz krema, orta kısmında kırmızı kırmızı çileklerimiz ve son olarak çikolata sosuyla harika bir görüntüsü ve harika bir de lezzeti, keyfi var. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle yakından da gösteriyorum arkadaşlar. Eminim yapınca siz de tattırdığınız insanlar da çok memnun kalacaklardır. Sevgili arkadaşlar, e, bu arada hala kanalıma abone olmayanlar varsa e, beni desteklemek için kanalıma abone olup bildirim zilini aktif hale getirerek her yeni paylaşımımdan anında haberdar olabilirsiniz. E, ayrıca e, beğenilerinizi e, belirtir, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız kanalımın büyümesine katkı sağlamış olacaksınız. Şimdiden emekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka paylaşımda görüşene dek her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.